Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Konya'da bir otelde günümüzde aileye yönelik tehditler ve çözüm önerileri başlığında düzenlenen Uluslararası Aile Çalıştayı'na katıldı. Ailenin bir eğitim yuvası olduğunu, insanların kişilik ve karakterlerinin bu ocakta şekillendiğini vurgulayan Erbaş, kültürlerin gelecek nesillere aktarımı ve toplumların devamlılığının aileyle mümkün olduğunu söyledi.
Aile sadece aynı evde toplanmış insanlar topluluğu da değil. Dinamikleri itibariyle geçmişten geleceğe uzanan alternatifsiz bir köprüdür. Zira kültürlerin gelecek nesillere aktarımı ve toplumların devamlılığı ne ile mümkündür? Aile ile.
Erbaş, bu çağda hızlı değişim ve dönüşümlerin aile kurumu üzerinde ciddi anlamda olumsuz etkiler bıraktığına değinerek, sosyal medya aracılığıyla yürütülen çeşitli ifsat projelerinin aile yapısını zedelediğini söyledi.
Bilhassa sosyal medyanın bilinçsizce kullanımı aile içinde hayati bir role sahip olan iletişime büyük zararlar vererek sevgi bağlarını her geçen gün daha da zayıflatmaktadır. İletişimin zayıfladığı ailelerde sevgi, saygı, güven ve hoşgörü yerini mesafeli ilişkilere ve yüzeysel birlikteliklere bırakmaktadır.
Evlenme oranlarının düştüğünü, boşanma oranlarının arttığını ve genç nüfusun artış hızının düşmesinin sadece istatistikle yorumlanamayacağını belirten Başkan Erbaş, sözlerini şöyle tamamladı.
Evlenme oranlarının düşmesine karşın boşanma oranlarının artış göstermesi ve genç nüfusun artış hızının hızla düşmesi sadece nüfus istatistikleriyle yorumlanıp bırakılacak bir konu değildir. Bu durum aynı zamanda manevi değerlere zarar veren bir yozlaşmaya işaret olarak okunmalıdır.
Açılış konuşmalarının ardından çalıştayda katılımcılar görüş ve önerilerini sundu.